Merhaba sevgili 8. sınıf öğrencileri, Süper Tekrar kitabımızın konu anlatımı ve soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle eşitsizlikler konusuna başlayacağız ve ardından da arkadaşlar gene beceri temelli konu testlerini çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. İçinde küçüktür, büyüktür, küçük eşit veya büyük eşit sembolleri içeren cebirsel ifadelere ne diyorduk arkadaşlar? Eşitsizlik diyorduk. Hatırlarsanız x eşittir y ifadesi nedir arkadaşlar? Bir eşitliktir. Buna biz ne diyoruz? Eşitlik diyoruz. Ama x küçüktür y ya da x büyüktür y, işte küçük eşit işaretlerinin ya da büyük eşit işaretlerinin kullanıldığı durumlara ise ne diyoruz arkadaşlar? Eşitsizlik diyoruz. Şunların hepsine ne diyoruz? Eşitsizlik diyoruz. Sembolleri hatırlayalım. Küçüktür sembolü, büyüktür sembolü. Bunları karıştırıyorsak şayet bakın soluna bir çizik attığımız zaman K harfi oluyor. Küçüktür anlamına geliyor. Soluna bir çizik attığımız zaman B harfine benziyor bakın. Büyüktür anlamına geliyor. Şu ifade altına bir çizik koyduğumuz zaman, küçüktürün altına bir çizik koyduğumuz zaman küçük veya eşit anlamına geliyor. Büyüktür işaretinin altına bir çizgi koyduğumuz zaman ise büyüktür veya eşittir anlamına geliyor arkadaşlar. Yanda verilen terazide ne demiş arkadaşlar? Bakın burada bazı ağırlıklar verilmiş. 4 kilogramlık 2 tane ağırlık var. Bir de X var. Diğerinde ise 4 kilogramlık ağırlık ve 2 kilogramlık 4 tane ağırlık var. Terazinin hangi kolu aşağıda? Şu kolu aşağıda arkadaşlar. Dolayısıyla burası daha ağır anlamına geliyor. O halde şurası toplamda kaç kilogram? 12 kilogram. Burası ne kadar peki? X artı 8 kilogram. X artı 8 nedir arkadaşlar? 12'den küçüktür. Çünkü burası daha ağır basmış. Ali ehliyet alabilmesi için en az 18 yaşında olmalıdır. İfadesi ne anlama gelir arkadaşlar? Ali 18 ve üzerinde olmalıdır anlamına geldiği için biz bunu matematik olarak nasıl ifade ederiz? X büyük eşit 18 olarak ifade ederiz. Sizler böyle bir ifade gördüğünüzde anlamanız gereken nedir? X en az 18'dir diye anlamanız gerekiyor ve daha fazlası da olabilir demek oluyor arkadaşlar. Peki sayı doğrusunda eşitsizlikleri gösterirken nasıl gösteririz ona bakalım şimdi arkadaşlar. Şayet eşitsizliğin içinde biz bir noktayı dolu olarak seçmişsek, içini böyle dolu olarak seçiyorsak burada eşitlik söz konusudur. Bakın bir de sağ tarafı boyanmış bunun. O halde burada büyük eşittir söz konusudur. Eğer sola doğru gidiyorsa sayı doğrusu ve noktanın içi de doluysa bu durumda ne var? Küçük eşittir var anlamına gelir.
Sayı doğrusunda noktanın içi boş olarak alınmışsa o sayının kendisi dahil değildir anlamına gelir arkadaşlar. Sola doğruysa burada büyüktür, buradaysa küçüktür işaretinin anlamı var arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Şu sayı doğrusunda bakın 2'nin içi ne yapılmış? Dolu olarak seçilmiş ve sağ taraf boyanmış. Bu durumda bu sayı doğrusu hangi eşitsizliği temsil eder? 2'den büyük ve eşit olan sayıları temsil eder. Eğer tam sayılar olsaydı mesela ne olurdu? 2, 3, 4, 5 gibi değerler sağlardı. Eğer herhangi bir değer vermemişse, yani tam sayı olacak, doğal sayı olacak dememişse bu aradaki arkadaşlar bütün reel sayılar nedir? Çözüm elemanıdır. Onu unutmuyoruz. Mesela burada ne olabilir? Kök 5 de olabilir, 7 bölü 2 de olabilir, ondalıklı sayılar da olabilir. Peki burada ne yapılmış? 3'ün kendisi bakın bir daire içinde alınmış ama içi boş bunun, içi boş. O halde 3 dahil değil ve sol taraf boyandığına göre 3'ten küçük değerler bunu sağlıyor anlamına gelir. 3'ün kendisi burada olmayacak. O halde ne vardır mesela? Eğer tam sayı olmuş olsaydı işte 2 olurdu. Sonra ne vardı? En büyük değer burada 2 olurdu. İşte 1 olurdu, 0 olurdu. Eksiye doğru ne yapardı? Değerler giderdi arkadaşlar. Evet, bir eşitsizliğin çözümü nasıl yapılır peki arkadaşlar? Çok önemli bir anlatım var burada. Eğer bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekler veya çıkarırsak eşitsizliğin yönü değişmez arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Mesela 4 küçüktür 5. Burada eşitsizliğin her iki tarafına biz 2 eklersek ne olur? Gene 6 7'den küçük olur. Yön aynı olur. Yönde bir sıkıntı olmaz. Ya da aynı sayıyı çıkarırsak gene bakın yön değişmiyor. 6'dan 4 çıkardık 2, 9'dan 4 çıkardık 5 oldu. Burada gene eşitsizliğin yönü aynıdır. Peki eşitsizliğin her iki yanını biz pozitif bir sayıyla çarpar veya bölersek sonuç değişir mi? Eşitsizlik yön değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Mesela 6 8'den küçüktür. Her iki tarafı ben 2 ile çarparsam 12 küçüktür 6'dır. Doğru, başlangıçtaki gibi eşitsizliğin yönü aynı. Ya da eksili bir sayı var mesela burada. Eksi 8, eksi 12'den büyük müdür? Evet. Her iki tarafı 2'ye bölersek şayet bu durumda eksi 4, eksi 6'dan büyük olur. Gene eşitsizliğin yönü bakın aynıdır. Buradaki farklı durum ne arkadaşlar? Eğer biz bir eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik bozulur arkadaşlar. Mesela 6 4'ten büyüktür.
Her iki tarafı biz eksi 3 ile çarpsak bu durumda sol taraf eksi 18 olur, sağ taraf eksi 12 olur. Bakın eksi 18 eksi 12'den büyük değildir. Burada büyük iken işaret ne oldu? Tersine dönmüş oldu. Aynı şey bölme için de geçerlidir. Eğer biz her iki tarafı negatif bir sayıya bölüyorsak arkadaşlar eşitsizliğin yönü değişir. Burada eksi 2'ye bölünce bakın 3 oldu, 2 oldu. 3 2'den küçük değil. Eğer aynı yönde olsaydı 3 küçüktür 2 demek olacaktı. Dolayısıyla eşitsizliğin yönünü değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Son olarak şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir eşitsizlik çözmek denklem çözmekle aynıdır. Sadece şu kurala dikkat edeceğiz. Negatif bir sayıyla çarpma veya bölmeye dikkat edeceğiz. Mesela x artı 2 büyük eşittir 6 gibi bir eşitsizlik varsa biz x'i bulmak istiyorsak aynı denklemde olduğu gibi artı 2'yi öbür tarafa göndereceğiz. Nasıl gidecek ama? Eksi olarak gidecek. Buradan x büyük eşittir 4 olmuş olur. Bildiğimiz aynı denklem gibi arkadaşlar. Bazen şöyle ifadeler de olabiliyor. Bunu da anlatalım. Mesela burası 9, burası 3 olsun. İki taraflı bir eşitsizlik söz konusuysa her iki tarafa da aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. X'i yalnız bırakmak için artı 2 bu tarafa gönderirsek eksi gider. Aynı şekilde burada x kaldı. Bu tarafa da göndereceğim o zaman. X'i hem buraya hem buraya, 2'yi hem buraya hem buraya göndereceğim. 3 eksi 2 oldu. Dolayısıyla burada ne olur arkadaşlar? X 1 ile 7 arasında olmuş olur. Eşitsizliği her iki tarafa burada ne işlem yapıyorsak bir tarafına ne yaptıysak öbür tarafına da aynı işlemi yapacağız demek oluyor arkadaşlar. Değişik soru tipleri var arkadaşlar. Denklem çözme ile ve eşitsizlikler birleştiriliyor arkadaşlar. Önce bir denklemi kurmamız gerekebiliyor. Bunlara dikkat ederek arkadaşlar çözümlerimize başlayalım. Birinci soru. Fatih Ortaokulu'nda düzenlenen bir gecede sahneye aynı anda boyları sırasıyla 145, 147, 152 ve 164 santim olan 4 öğrenci çıkacak. Sahneye çıkan öğrenciler koro halinde şarkı söyleyeceklerinden dolayı mikrofonların yüksekliği sabit ve 4 öğrencinin boyuna da uygun olacak şekilde ayarlanacaktır. Ayaklı mikrofonların öğrencilerin sesini alabilmesi için öğrencinin boyundan en az 10 santim, en çok da 34 santim aşağıda olması gerekiyor. Ayaklı mikrofonların yerden yüksekliği x olmak üzere x'in alabileceği tüm değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, alabileceği tüm değerleri araştırdığımıza göre en küçük boylu öğrenci mesela kaçtır? 145. Bunun 34 santim aşağıya ayarlandığını düşünürsek şayet kaç olur? 111 olur.
En büyük öğrenci 164'tü. Bunu da 10 santim altına ayarlandığını düşünürsek ne olur bu sefer? 154 olur. O halde mikrofonun boyu arkadaşlar ne olmalıdır? 154 olabilir ya da eşiti olabilir. 111 olabilir ya da eşiti olabilir. Şimdi şıklara baktığımızda bunun aynısı yok ama şu var arkadaşlar. 110 küçüktür x'ten, o da küçüktür 155'ten. Bu ikisi aynı ifadelerdir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru, bir spor salonu gelen müşteriler için iki farklı seçenek sunmuştur. Birinci seçenek aylık sabit 75 lira ücret ve spora geldikleri her gün için 10 lira. İkinci seçenek ise aylık 25 lira ve geldikleri her gün için 15 lira belirlenmiştir. Buna göre Aslı ayda en az kaç gün spora giderse birinci seçenek daha uygun olur. Yani birinci seçeneğin bir kişi için daha uygun olması demek ne demek arkadaşlar? Para söz konusu olduğuna göre daha ucuz olması, yani daha az olması söz konusudur. O zaman sabit ücret dediğimiz zaten standart alınacak. Gittiği gün sayısına x dersek her gün için 10 lira ödeyeceği için x gün için 10 çarpı x kadar ödeyecektir. Bunun biz ne olmasını istiyoruz? 25 artı 15x'ten küçük olmasını istiyoruz. Çünkü birinci seçenek daha uygun olursa diyor, kaç gün giderse daha uygun olur diyor. Bu eşitsizliği çözersek 25'i bu tarafa aldım. Eksi geldi. 10x'i öbür tarafa aldım. 15x'ten 10x'i çıkaracağım. Buradan ne yapar arkadaşlar? 50 küçüktür 5x'ten. Her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman x büyüktür 10 olur. O halde arkadaşlar Aslı en az 11 gün ne yapmalıdır? Buraya devam etmelidir ki birinci seçenek uygun olsun. Üçüncü soru, 4 katlı bir kapalı otoparkın her bir katı x olmak üzere bu katlardaki araç sayısını gösteren cebirsel ifadeler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre verilen 4 katlı otoparkta toplam kaç araç vardır diyor. Şimdi arkadaşlar kat sayısı eğer 1 ile 3 arasındaysa demek ki bu denklemleri kullanacağız. Biz şimdi birinci katta o zaman kaç tane araç var bunu bulalım. Birinci katı bulmak için ne yazmamız lazım? X yerine 1 yazmamız lazım. Peki x'i 1 yazdığımda hangi denklemi kullanacakmışım? Şu denklemi kullanacakmışım. 3 çarpı 1 artı 2'den 5 araç olur. İkinci kat. Bunun için x yerine kaç yazmamız lazım? 2 yazmamız lazım. Bu durumda arkadaşlar gene hangi eşitsizliği, hangi aralığı seçeceğim? Bakın 1 ile 3 arasındadır 2. O yüzden gene şu denklemi seçeceğim. 3 çarpı x gördüğüm yere 2 yazacağım o zaman. Buradan ne yapar? 6, 8 yapar. Üçüncü kata bakalım.
Üçüncü kat için x yerine 3 yazmamız gerekiyor. Hangi aralıkta olur? Bakın burada eşitlik olmadığı için şuraya geçiyoruz. O halde şu denklemi kullanacağız. 2 çarpı 3 artı 4'ten 6, 4 daha 10 yaptı. Ve dördüncü kata geçtik. Bunun için de x yerine gene 4 yazacağız. Burada da gene şu denklemi kullanacağız arkadaşlar. 2 çarpı 4 artı 4'ten 12 yapar. Burayı toplarsak arkadaşlar toplam 35 araç olduğu görülür. O halde cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soru, yukarıda verilen basküllere Ayşe, Merve ve Sıla ikişerli olarak çıkarak tartılmışlardır. Basküller üzerinde yazan değerlere bakıldığında en yüksek değer ikinci baskülde, en düşük değer ise birinci baskülde görülmüştür. Şuna 1 olsa, şu 2 olsa, şu 3 olsa buna göre şimdi çözelim. Yani bu belirtilmemiş sadece. Buna göre Ayşe, Merve ve Sıla'nın ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar neydi? Şu birinci baskülse, bu 2 ise, bu 3 ise. İkinci baskül neymiş? En büyükmüş. Yani Sıla ile Ayşe nedir arkadaşlar? Ayşe ile Merve'den ağır olacak. İkinci durum, en küçük bu olduğuna göre o zaman Merve ile Sıla ne olmalı? Ayşe ile Merve'den büyük olmalı. Ve son olarak arkadaşlar en ağırı Sıla ile Ayşe olduğuna göre, yani ikinci baskül olduğuna göre Sıla ile Ayşe aynı zamanda Merve ile Sıla'dan da ne olmalı? Ağır olmalı. Şimdi şu durumu karşılaştıralım bakın. Şurada A'lar aynı olduğu için şunu anlarız. Sıla Merve'den ağırdır. Burada bakın M'ler aynı. Bu durumda Sıla'nın Ayşe'den ağır olduğunu anlıyoruz. Ve buradan da gene S'ler aynı olduğu için Ayşe nedir? Merve'den ağırdır. Bunu anlıyoruz. Şimdi Sıla hem Merve'den ağır, Sıla hem Ayşe'den ağırsa bu durumda Sıla en ağır olandır arkadaşlar. Ayşe Merve'den ağır. Ayşe de Merve'den ağır olduğuna göre bu durumda Sıla hepsinden ağırdı zaten. Sıralamamız bu şekilde olmuş olur arkadaşlar. Bunun tersini sormuş, küçükten büyüğe doğru sorduğu için o halde şu şekilde olacak. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soru. Yıldırım Bey ve ailesi yaz tatilinde günlüğü 240 lira olan bir otelde bir oda ayırtmışlardır. Yemek ücreti konaklama ücreti dahil olmayan yemek ücreti konaklama ücretine dahil olmayan bu otelde kişi başı bir öğün yemek 15 liradır. Yıldırım Bey ve ailesi bu otelde günde en az bir öğün yemek yiyerek otel çıkışında 1800 lira ödemişlerdir.
Yıldırım Bey ve ailesi toplam 4 kişi olduğuna göre bu otelde en fazla kaç gün kalmış olabilirler? Şimdi en fazla kaç gün kalmış olabilirler dediği için arkadaşlar biz her gün bir öğün yemek yediklerini düşünelim. X gün kalsınlar o zaman burada. X çarpı 240 olacak. Şimdi 4 kişilik oda 240 liraymış. Bunu anlıyoruz. Çünkü bir oda ayırtmışlardır diyor. 240 çarpı x olur. Artı ne yapmışlar arkadaşlar? 4 kişi var ve her bir öğünde 15 liraysa kaç gün yedilerse yemek, bu durumda ne kadar vermişler? 1800 lira vermişler diyor. Şurası 60x yapar. 240 ile toplasak ne yapar? 300x 1800 yapar. X buradan 6 yapar. Arkadaşlar en az 6 gün kalmışlardır. Cevabımız C seçeneğidir. 6. soru. Bir araç kiralama ofisinde günlük kiralama bedeli 120 liradır. Ayrıca gidilen her 5 kilometre için 1 lira ödenmektedir. Bu oto kiralama ofisinden bir araç kiralayan Sezgin Bey aracı bir hafta sonra teslim etmiştir. Sezgin Bey aracı teslim ederken 988 liradan az ücret ödediğine göre bu araçla kilometre cinsinden tam sayı olacak şekilde en fazla kaç kilometre yol alınmıştır diyor. Şimdi bir kere bir hafta sonra teslim ettiğine göre ve günlüğü de 120 lira olduğuna göre bunun 120 çarpı 7'si neye gidecek arkadaşlar? Kiralama bedeline gidecek ve geri kalanı da yaktığı yakıta gidecek demektir. Bu toplam ne yapacakmış? 988'den küçük olacakmış. Şimdi 120 ile 7'yi çarparsak arkadaşlar 840 yapar. Öbür tarafa gönderirsek 988 eksi 840 olur. Buradan x küçüktür 148 olur. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Her gün için harcadığı 148 lira kalmış benzine, yakıta ayırdığı para olmalı. Eğer yakıta ayırdığı para 148 olsaydı her 1 lira 5 kilometreye gittiğine göre arkadaşlar bunu 5 ile çarpardık. Bu da ne yapardı? 740 yapardı. Ama bundan az olmalı dediği için arkadaşlar biz ne yaparız? Bunun bir küçüğünü alırız. Yani cevabımız C seçeneği olur. 7. soru. Manav Hüseyin amca kiloları birbirine eşit olduğunu bildiği karpuzlardan bir tanesini teraziye koyduğunda 14 kilogramdan hafif, iki tanesini koyduğunda 24 kilogramdan ağır geldiğini görüyor. Yani bir tanesini koyunca 14'ten az geliyormuş. İki tanesini koyduğunda ise 24'ten fazla geldiğini görüyormuş. Şimdi 2x 24'ten büyükse x nedir arkadaşlar? 12'den büyüktür. Bu durumda bakın x 14'ten küçük çıkıyor.
12'den büyük oluyor. 12 ile 14 arasında olan sayı nedir ancak? 13'tür. Bu durumda demek ki arkadaşlar bir karpuzun ağırlığı 13 olacak. Cevabımız A seçeneğidir. 8. soru, aşağıdaki tablo bir uçakta bulunan boş koltuk sayısına göre biletlerin satış fiyatını göstermektedir. Bir şirket bu uçak firmasından boş koltuk sayısı 300 ile 400 arasındayken 150 kişilik çalışanları için toplu olarak bilet alıyor. Verilenlere göre bu şirketin ödeyeceği ücret en fazla kaç liradır diyor. Şimdi arkadaşlar bilet sayısı 300 ile 400 arasında olduğuna göre işte 300. bileti düşünmeyeceğiz o zaman. 301, 300 ve 301. bileti düşüneceğiz. Ben bu aradan o zaman 2 tane bilet alırım. Şu aradan 100 tane alırım. Bu aradansa 48 tane alırım. Bu durumda çarpı 100 çarpı 90 çarpı 80 yapar arkadaşlar. Bunun da değeri ne yapar? İşte 4800 şurası. Burası 9000 ve şurası da ne yapar? 160 yapar. Toplarsak 0, 6, 9, 13. 13.960 yani cevabımız B seçeneğidir. 9. soru. Aşağıdaki tabloda 4 arkadaşın boylarının uzunluğu verilmiştir. Murat'ın boyu Tarık'ın boyundan uzun, Samet'in boyundan kısadır. Murat kim? 120. Neymiş? Tarık'ın boyundan uzunmuş. Tarık x eksi 60 yani 120 x eksi 60'tan büyük olacak. Bu Murat, bu Tarık. O halde x'i bulalım arkadaşlar. 60'ı bu tarafa artı olarak göndeririz. 180 olur. Demek ki Tarık'ın boyu nedir arkadaşlar? 180'den küçüktür. Daha sonra ne diyor? Samet'in boyundan ise kısadır. Samet'in boyu 3y yani şu 120 ne olacak? 3y eksi 30'dan da küçük olacak. Bu durumda 30'u öbür tarafa gönderirsek 150 küçüktür 3y'den, y büyüktür 50'den diyebiliriz arkadaşlar. Şu bir tane. Evet, y büyüktür 50'den. Şimdi ne diyor? Buna göre x ve y tam sayı olmak üzere Mustafa'nın boyunun uzunluğu en fazla kaç olabilir diyor. Bu durumda arkadaşlar y'nin burada en küçük değeri kaçtır? 51'dir. Peki x'in en küçük değeri nedir arkadaşlar? En büyük değeri x'i en büyük seçeriz bu durumda. X'i de 179 seçeriz ki Mustafa'nın boyu x eksi y'ymiş. Yani 179 eksi 51'den arkadaşlar bu da kaç çıkar? 128 çıkar. Cevabımız A seçeneğidir. 10. soru. Bir mobilya mağazasında A liraya alınan bir ürün zarar edilerek 750 liraya satılıyor.
B liraya alınan bir ürün ise kar edilerek 750 liraya satılıyor. Buna göre A ve B için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar A liraya alınan bir ürün eğer zararla 750'ye satılıyorsa o zaman A'nın değeri 750'den büyük olmalı. Çünkü değerinin altında satılırsa zarar edilmiş olur. B liraya alınan bir ürün kar ile 750 liraya satıldığına göre demek ki B'nin değeri 750'den düşüktür ve üzerine bir miktar kar eklenince 750 liraya satılmış demek oluyor. O halde B de nedir arkadaşlar? 750'den küçüktür. Bu durumda şöyle düşünebiliriz. A'nın değeri ne olacak? 750'den büyük olacak ve B de 750'den küçük olacak. Bu durumda cevabımız B seçeneğidir. 11. soru. Bir iş yerinde bir mal 5x artı 30 liraya satılırsa kar, 6x eksi 30 liraya, 80 liraya satılırsa zarar edilmekteymiş. Bu malın maliyeti 4x artı 120 lira olduğuna göre bu malın maliyet fiyatına, bu malı maliyet fiyatına alan bir kişi kaç lira ücret ödemiş olamaz diyor. Evet, şimdi arkadaşlar kar edildiğine göre, yani 5x artı 30'a satıldığında kar ediliyorsa o zaman bu maliyet fiyatından nedir? Fazladır. Şu 4x'i buraya alalım. Eksi gelir. Burada 120 vardı. 30 eksi gelir. Çıkarsa x büyüktür 90 olur. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, eğer 6x eksi 80'e satılırsa bu durumda ne yapılıyormuş? Zarar ediliyormuş. Demek ki arkadaşlar 6x eksi 80 nedir? 4x artı 120'den büyüktür. Çünkü bir şeyden zarar ediliyorsa maliyetinin altına satılıyor demektir. Demek ki 6x eksi 80 bu durumda maliyet fiyatından fazla olacak. 4x'i bu tarafa alırsak, şurada 6x vardı. 4x'i bu tarafa aldık. 80 buraya artı geldi. 2x bu durumda 200'den büyüktür. X nedir? 100'den büyük çıkar. Şimdi x 90'dan büyük olacak ve 100'den küçük olacak. O zaman x'in alacağı değerler 100 ile 90 arasında olacak arkadaşlar. Bu doğrudur. 98 de olur, 95 de olur. Ama bakın eşitlik yok burada. Demek ki A şıkkı olamaz arkadaşlar. 12. soru. Üniversitede matematik dersini seçen Murat bu dersten her biri 100 puan üzerinden bir ara sınav ve bir de final sınavına girecektir. Bu dersten geçme puanı hesaplanırken ara sınavın %40'ı ile final sınavının %60'ı alınıp toplanıyor. Eğer bu toplam 60 puan ve üzerindeyse öğrenci bu dersten geçebiliyormuş.
Murat matematik dersinden ara sınavda 20 puan aldığına göre bu derse geçebilmesi için tam sayı cinsinden en az kaç puan alması gerekir? Arkadaşlar ne yapmış? Ara sınavdan 20 almış. 20'nin etkisi ne kadar olacaktı ara sınavın? %40 kadar. Bunun %40'ını hesaplarsak eğer bu neymiş? Ara sınav. Şu sıfırlar sadeleşir. 88 puan almış olur arkadaşlar. Şimdi bir de ne varmış? Final sınavı varmış. Final sınavından ne kadar alacak bilmiyoruz ama 60'ı olacak. Geçme notu en az 60 olduğuna göre arkadaşlar kaça eşit olması gerekiyor bu farkın? 8 almış da ara sınavda zaten. O zaman en az 52'ye eşit olması gerekir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar 60x eşittir 5 52 çarpı 100 olur. Ve her iki tarafı 60'a bölersek şunlar ne yapar? Sadeleşir. X buradan arkadaşlar bu da bununla sadeleşti. 520 bölü 6 oldu. Bunu bölerseniz arkadaşlar 86.6 diye devam ettiğini görürsünüz. O halde tam sayı değeri sorduğuna göre en az arkadaşlar 87 almalıdır. 13. soru. İki farklı yüzme kursuna ait fiyatlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yüzme kursuna kaydolan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Hasan A yüzme kursuna, Mehmet B yüzme kursuna kayıt olmuştur. İki arkadaş en az kaç ay yüzme kursuna devam etmeli ki Hasan'ın gittiği yüzme kursu daha ekonomik olsun? Şimdi Hasan A'ya gidecekmiş. Diğeri kimdi? Mehmet ise B'ye gidecekmiş. Şimdi zaten kayıt ücreti bakın Hasan için hesaplayalım bakalım. 220 sabit ücret. 80 lira aylık ücretmiş. X ay devam etsinler. Diğeri ise arkadaşlar ne olacakmış? Sabit ücreti 160. Bu da 90 X olacakmış. Ne diyor? Hasan'ın gittiği daha ekonomik olsun diyor. Hasan'ın gittiği daha ekonomik olacaksa o zaman bunun ne olması lazım arkadaşlar? Daha ucuz olması lazım. Yani 220 artı 80x'in 160 artı 90x'ten küçük olması gerekir. Bunu çözelim. 220, 160'ı bu tarafa aldım. 80'i öbür tarafa gönderince 10x yapar burası. Burası ise 60 yapar. O halde arkadaşlar her iki tarafı 10'a böldüğümüz zaman x'in 6'dan büyük olması gerekiyor. O halde x en az 7 olmalı. Cevabımız B seçeneğidir. 14. soru. Aşağıda bir iş yerinde A gün çalışan bir işçinin alacağı aylık maaş için iki farklı seçenek verilmiştir.
Bu iş yerinde çalışan bir işçi ayda en az kaç gün çalışmalı ki birinci seçeneği seçmek daha karlı olsun? Arkadaşlar zaten A gün sayısıymış. O zaman ne olmasını istiyoruz biz? 800 artı 40A'nın 1200 artı 5A'dan 25A'dan büyük olmasını istiyoruz. 25A'yı bu tarafa alırsak 40A eksi 25A, şurada 1200 vardı. 800'ü çıkaracağız. 15A büyük olmalı 400'den. Şu 4. Her iki tarafı 15'e böldüğümüz zaman arkadaşlar şunlar sadeleşir. Bu durumda A büyüktür 400 bölü 15 olmalı. Bunun da yaklaşık değeri arkadaşlar 26,6 şeklinde giden bir sayı. Buna en karlı olması dediğine göre, yani A 26.6'dan büyük bir sayı ve günde yarım çeyrek olmayacağına göre arkadaşlar o halde 27 olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Ve böylece arkadaşlar eşitsizlik konusunun da kısa bir özetini yapmış olduk. Konuyu bir hatırlatmış olduk ve sorularımızın da çözümünü yaptık arkadaşlar. Karşılaşabileceğiniz eşitsizlik sorularının birçoğunu arkadaşlar burada çözdük ve ardından da genel tekrar 5 testimizi çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.